Fatih Terim milli takım teknik direktörlüğünden ayrıldı. Biz de Samsunlu vatandaşlara bu konudaki düşüncelerini sorduk. İyi seyirler.
Yani bana kalsa doğru bir karar. Yani geç kalmış bir karar hatta. Yani milli takımı açıkçası para için hani yönetiyordu daha doğrusu. Yani bence iyi oldu.
Bence çok isabetli bir karar oldu. Türk milli takımı için de iyi oldu diye düşünüyorum. Ama e, Avrupa Kupası maçlarından önce olması e, o anlamıyla da olumsuz oldu. Artık bilemiyorum milli takım ne hale gelir, ne yapılır bilmiyorum. Fatih Terim'le ilgili e, çok fazla spekülasyonlar olmaya başlamıştı. E, işte Arda olayı, ondan önceki e, işte milli takıma verilmesi gereken o para olayı ve en son e, Alaçatı'daki olay. Bunlar tamamen son noktaya getirmişti. İsabet oldu bence. İyi oldu.
Vallahi o bırakırsa herhalde Türk milli takımı da tepe takla gider.
Valla Fatih Terim'in milli takımda bana göre hocalık yapıp yapmaması benim için önemli. Neden önemli? Benim çocuğum da futbolcu, sporcu. Ben de geçmişimde top oynadım, iyi veya kötü. Şu anda Türk milletine ben buradan soruyorum. Tüm spor severlere ve Samsunlu Spor Bakanlığı'ndan ayrılan görevi Rize Milletvekilimize devreden Spor Bakanımıza da soruyorum. Fatih Terim bugüne kadar milli takıma ve Türk futboluna neler kattı? Bana bunun cevabını versinler. Ne yaptı? Şenol Güneş hocamız Türkiye milli takımımızı dünya üçüncüsü yaptı. Adamı yerden yere vurdular.
Ama ben sevindim. Öyle bir kişinin milli takımın başında olmasını istemiyoruz açıkçası. Hem aldığı para yönünden dolayı hem de en son yaptığı olaydan dolayı istemiyoruz.
Yani milli takımın çok kötü durumdayken Fatih Terim'in bunu bırakmasını ve sanırım duyduğum şeylere göre, haberlere göre maaşını alıp istifa etmiş. Bizim milli gururumuz için, milli takımımız için kötü bir durum. Kınıyorum yani.
Bence doğru bir karar. Çünkü tek kişiye bağlı olmamak gerekiyor bence.
Tabii e, Fatih Hoca iyi bir hocamız. Ama yapılanlar yani son dönemdeki yanlışları tabii e, bu işin bitmesi lazımdı. Doğru bir karar bence. Onun için de hayırlısı. Yani memleket için de iyi oldu yani.
Fatih Terim Türkiye'ye zarar veriyor. Türk milli takımına zarar veriyor. Hocalıkla hiçbir alakası yok. Bir oyuncu nasıl ki Türkiye'nin e, futbolcusu olaraktan e, Türk milletinin temsil eden bir insan, e, Arda Turan gibi bir oyuncu eğer futbolculuktan bıkıyorsa, Türkiye milli takımda olmak istemiyorsa bunda bir nebze de Fatih Terim'in katkısı vardır. Artı e, restoran basma olayında yanlış hata yapmıştır. Ayrıca Rüştü Reçber olayındaki hakaretler, tehditler bunu bir nebze olarak da Türkiye milli takımını temsil eden, Türk milletini temsil eden bir hocaya yakışmayacak davranışlar olarak nitelendirildi.
Ya milli takımda herkes görev yapabilir. Fatih Terim üç buçuk milyon dolar alıyor. Sen seni de yapsalar sen de olursun milli takımda o parayla. Ölümüne o takım başarılı. Ne başarısı oldu Fatih Terim'in?
Hiçbir başarısı yok Fatih Terim'in. E bir Şenol Güneş gelse benim için daha iyi olur.
Adam bunaltmışlar herhalde, ne bileyim yani. İyi olmuş.
İyi olmuş diye mi düşünüyorsunuz?
Yok, hani milli takım için kötü oldu. Bizim için iyi, kötü oldu da. Ya demek ki bir bildiği vardı Fatih Hoca'nın, ayrılmış.
Galatasaray gelecek sonunda. Şampiyon liga ambargo koyacağız. Müthiş olacak. Bu kadar yani.
Ben Türkiye için iyi oldu diyor.
Fatih geriyordu takımı. Türkiye de geriyordu.
Artık ilerler mi diyorsunuz?
Ha?
Artık ilerler mi milli takım sizce?
İlerler, niye ilerlemesin ki? Tek ona bağlı değil ki. Tamam iyi adamdı ama şey değil bana göre. Son dönemde iyi değildi yani.